Değil bu şarkı gazel, muhabbetin çok güzel. Değil bu şarkı gazel, muhabbetin çok güzel. Her gün oluyor özel, dinliyorum çok şükür. Her gün oluyor özel, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Arayan mutlak bulur, gönül beytinde durur. Arayan mutlak bulur, gönül beytinde durur. Dinleyen çok hoş olur, dinliyorum çok şükür. Dinleyen çok hoş olur, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Bildim bunca zuhuru, görmüyorum kusuru. Bildim bunca zuhuru, görmüyorum kusuru. Buldum bitmez huzuru, dinliyorum çok şükür. Buldum bitmez huzuru, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Sevdim seni inandım, artar daim imanım. Sevdim seni inandım, artar daim imanım. Can içinde cananım, dinliyorum çok şükür. Can içinde cananım, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Haktır bunu söyleyen, kalmasın hiç bilmeyen. Haktır bunu söyleyen, kalmasın hiç bilmeyen. Huzur bulur dinleyen, dinliyorum çok şükür. Huzur bulur dinleyen, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Bu yükü çekmez katır, ermez buna her akıl. Bu yükü çekmez katır, ermez buna her akıl. Can bülbülüm hep şakır, dinliyorum çok şükür. Can bülbülüm hep şakır, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Hem söyler hem dinlerim, böyle gönül eylerim. Hem söyler hem dinlerim, böyle gönül eylerim. Hikmetlidir sözlerim, dinliyorum çok şükür. Hikmetlidir sözlerim, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Güneşte buzlar erir, Allah verdikçe verir. Güneşte buzlar erir, Allah verdikçe verir. Arif olanlar bilir, dinliyorum çok şükür. Arif olanlar bilir, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Sanma ruhumu ölür, Rabbini daim görür. Sanma ruhumu ölür, Rabbini daim görür. Yel eser püfür püfür, dinliyorum çok şükür. Yel eser püfür püfür, dinliyorum çok şükür. Allah, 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 Allah. Erdinç buldu rahatı, budur cennet hayatı. Erdinç buldu rahatı, budur cennet hayatı. Daim huri gılmanı, dinliyorum çok şükür. Daim huri gılmanı, dinliyorum.